أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما وفهما وإخلاصا وألحقنا بالصالحين وبه نستعين. Muhterem müminler, Ahir zaman nebisi sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin viladet, veladet hatırasını Müslümanlar bu ayda yeniden yad etmekte. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan mübarek bir peygamberin, son peygamberin ümmeti olmak bizler için de büyük bir şeref. Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem bu Mevlid-i Nebi haftasında, ayında hem Türkiye'de hem de İslam dünyasının başka köşelerinde Müslümanlar <clears throat> çeşitli vesilelerle bu haftayı değerlendirmeye çalışıyorlar. Tabi sabahtan akşama kadar bir kimse bal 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 diye tekrarlasa, baldan hiçbir şey tatmasa, bunun bir manası ve tadı olmaz, kıymeti olmaz. Onun için biz de Peygamber, Peygamber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sadece <clears throat> ismen zikretsek, bunun pratikte pek bir faydası herhalde görülmez. Allah'ı ve Resulullah'ı sevmemiz lazım. Ama sevmenin de alameti gerek. O da ne? İttiba. Ayet-i kerimede Mevla Celle ve Ala, Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Ey Habibim, o insanlara, <clears throat> Müslümanlara söyle. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana uyun de. Peygamber Efendimiz'i sevmemiz lazım. Sevmenin de gereği ona uymak. <clears throat> Sadece onun değil, bütün peygamberlerin de ümmetlerinden bekledikleri aleyhimussalatu vesselam Husus ittibadır. Nisa suresinin 64 ve 65. Ayeti kerimeler bunu natıktır. Estaizu billah. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللّٰهِ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Sadakallahul azim. Buyuruyor. Meali şu: biz daha önce gönderdiğimiz hangi peygamber varsa o peygamberleri Allah'ın izniyle onlara itaat edilsin diye gönderdik. Onlara itaat edilsin, tabi olunsun diye gönderdik. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam bizden beklediği şey kendisine uymaktır. Onun dediklerini yapmaktır. Onun gösterdiği istikamette bir hayatı yaşamaktır. Yine ayeti kerimenin devamında ey <clears throat> Nebi aleyhissalatu vesselam, onlar nefislerine zulmettikleri zaman, bir yanlışlık yaptıkları zaman, hata işledikleri zaman sana gelseler, peygambere gelseler ve senin huzurunda Allah'a tevbe ve istiğfar etseler, şüphesiz onlar, peygamber de onlara istiğfar edip onlar hakkında af dilese, şüphesiz ki Allah Teala'yı tevbeleri çok kabul eden, kullarına çok merhamet eden bir Rab olarak bulacaklardır. Tevbe kapısı açıktır. Rahmet kapısı açıktır. Bunun için istiğfara devam. Şu cümle ahir zaman Müslümanlarının kulaklarına küpe olmalıdır. Rabbine andolsun ki onlar tam manasıyla İman etmiş olmazlar. Tamam, iman eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince bitiyor. Fakat hakiki, kamil, bütün iman bu mu? Ayet-i kerime bizlere bunu gösteriyor. Hakiki manada gerçek olarak tam iman etmiş olmazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecera beynehum. Aralarında meydana gelen ihtilaflarda, anlaşmazlıklarda, nizalarda ey Resul aleyhissalatu vesselam seni hakem kılmadıkça, hakem kim? Allah'ın Resulü olacak. Hakem kıldı tamam, yine yetmez. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Senin verdiğin hükme karşı gönüllerinde de herhangi bir sıkıntı ve itiraz kalmamak şartıyla. Ve yusellimu teslima. Ve tam manasıyla sana teslim olmaları şartıyla. Şimdi maşallah ahir zaman oldu, bir şeyler oldu. Herkes alim. Herkes çok bilmiş. Bana göre diye başlıyor. Bir ayeti kerime okuyoruz. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam sünnetinden bir şey. Başlıyor bana göre, aklımca, zanımca, bilmem kanımca, kanaatimce falan. Hepsi palavra. İslamiyet ne demek? Teslimiyet demektir. Dinin hükümleri net, çok açık. Müslümanların Resulullah'a ve Resulullah'ın getirdiği dine teslim olmaları lazım ki imanları kemale ersin. Yoksa adam ben Müslümanım ama şeriata karşıyım diyor. Ne dediğini bilmiyor. Şeriat eşittir Kur'an. Kur'an-ı Kerim. İslamiyet demektir. El kesmek, kol kesmek değil. Namaz da şeriattır, oruç da şeriattır, haç da şeriattır, sadaka da şeriattır. Her şey şeriata girer. Dolayısıyla değerli müminler, ağzımızdan çıkan sözlere de dikkat etmemiz lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يَكُونَ هَوَاهُ تَبَعًا لِمَا جِئْتُ بِهِ.
Nefsimi, canımı yedi kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki sizden birisi gerçek manada iman etmiş olmaz. Ta ki heva ve hevesi, gönlü, rağbeti, istediği şey benim getirdiğime, o da ne? İslam, Kur'an, sünnet, tabi olmadıkça. Şimdi insanlar, dedim ya, ahir zaman oldu, bir şeyler oldu. Kendilerini önce ortaya koyup Kur'an bana uysun, İslam bana uysun şeklinde bir yaklaşım içindeler. Yanlış. Biz İslam'a uyacağız. Biz sözümüzle, fiilimizle, hayatımızla İslam'a kendimizi uyduracağız ki şu hadisi şerifteki kamil manada iman tahakkuk etsin. Sahabe-i kiramdan Zübeyir İbni Avvam, bak ismi orada yazılı yukarıda, Aşere-i Mübeşşere'den radıyallahu anh ile bir ensardan başka bir sahabe arasında su tartışması olmuş. Senin bahçene, benim bahçeme su vesaire. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem hakemlik yapıyor. Asıl hak Zübeyir'in, diyor ki İski ya Zübeyir, thumme ersilil mâ ila carik. Ey Zübeyir, önce sen bu dereden gelen sudan kendi bahçeni sula suvar, sonra komşuna gönder. Ensari burada bir patavatsızlık yapmış radıyallahu anh. Ya Resulallah, enkâne ibn ammetik. Ya Resulallah, halanın oğlu diye mi böyle yapıyorsun? Yani bana ver manasında. Resulullah'a aleyhissalatu vesselam haksızlık isnat etmiş bilmeden. Sonra istiğfar etmiştir, o başka. Bu itiraz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kızdırmıştır. İski ya Zübeyir, thumme ihbisil ma hatta yerci'a ilel cedr, thumme ersilil ma ila cari. Ey Zübeyir, o zaman sen hakkın olanı kullan. Ben hafiften öteki arkadaşa da fayda olsun diye böyle bir yol göstermiştim. Suyu kendi bahçende iyice yükselt, duvarlara çıkıncaya kadar, hurma bahçelerinden bahsediliyor. İyice yükseldikten sonra komşuna gönder. Halbuki önceki hükmünde yumuşak davranmıştı. Sonra asıl hükmü söyledi. İşte Zübeyir radıyallahu anh diyor ki bu ayet bu hadiseden sonra geldi. Dikkat edin. Resulullah'a itiraz yok. Gönlünüzde bile itiraz kalmayacak ki imanınız kemale ersin. Değerli müminler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Allah'ın büyük bir lütfudur, ikramıdır. Karamsarlık içerisindeki beşeriyete ümit verdi. Haksızlıkları ortadan kaldırdı. Veda haccındaki hutbesini okuyan şu insan hakları beyannamesi, bildirgesi falan filan çok önce herkese Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem nasıl güzel çareler sunduğunu orada büyük bir takdirle seyreder. Realite realite falan diyerek bizi uyuşturdular, uyuşturmaya çalışırlar. Bu uyuşturucu hapından ne yapalım, ahir zaman böyle, toplum böyle vesaire diyerek bizi bugünkü yanlışlara razı etmeye çalışanlara lütfen kapılmayalım. Çare ne? Çare Kur'an-ı Kerim. Çünkü Kur'an-ı Kerim ve peygamberler yolu hidayet rehberidir. En sıkıntılı zamanda Musa aleyhisselam, yeryüzünün en büyük imparatorlarından Firavun karşısında denize ramak kalmış arkadan gelen ordu tarafından yok edilme tehlikesi varken içinde hafif bir ürperti. Zaten halk da demiş, ey Musa ne oluyor? Nerede Rabbin? Firavun bizi yok edecek dediğinde Musa aleyhisselam inne ma'i rabbi seyehdin. Merak etmeyin. Rabbim bizimle, bize hidayeti gösterecek. Ve biz ona kulna la tehaf inneke entel a'la şeklinde vahiy indirdik. Dedik ki ey Musa korkma. En yüce ve yüksek sensin. Niye? Çünkü senin teyit eden arkanda Allah Celle ve Ala var. Binaenaleyh bu ruha sahip olanları peygamberler daima zaferle müjdelemişler. Bize niye bu zaferler gelmiyor diye de hemen bir soru geliyor arkasından. Değerli müminler, bizler hakiki manada Allah'a ve Resulüne teslim olmuş muyuz, olmamış mıyız?
Mesele burada yatıyor. Allah Teala layık olmadan bir şey vermiyor. Peygamberlerini bile imtihanlardan geçiriyor. Yusuf Aleyhisselam kıssasını hepiniz biliyorsunuz. Anasının babasının yanında Kenan diyarında otursaydı ne Mısır'a sultan olurdu ne de şu anlatılan kıssadaki ibretler bizlere nakledilirdi. Büyük imtihanlardan geçmiş. Müslümanların imamları hep bizlere ders vermişlerdir. Şu kıssayı da anlatmak lazım hatırlama babında. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin kabilinden. Bir gün İmam-ı Şafii Hazretleri düşünceli şekilde camiye gidiyor. Mısır'da. Birisi görmüş, ya imam, seni meşgul eden çok önemli bir şey mi var? Nedir bu? Durmadan düşünüyorsun. İmam-ı Şafii radıyallahu anh diyor ki evet, her sabah benden istenen 8 şey var. Onları düşünüyorum, dalgın dalgın onun için yürüyorum. Adamcağız merakla sormuş, nedir? İmam-ı Şafii şu ibretli cevabı vermiş. 1. Rabbim benden şu farzları yapmamı istiyor. Bu farzları yapacak mıyım, yapıyor muyum, yapmıyor muyum? 2. Resulullah Efendimiz Peygamberimiz benden sünnetlerini yerine getirmemi istiyor. Yapıyor muyum, yapmıyor muyum? 3. Aile ve çocuklarım benden helal nafaka istiyor. Sağlıyor muyum, sağlamıyor muyum? 4. İmanım ve aklım bana aman sakın doğru yoldan ayrılma, Rabbinin emirlerine uy diyor. Acaba uymakta mıyım, değil miyim? 5. Nefsim ve şeytan ise beni kendi yoluna çekmek istiyor, kendilerine uymamı istiyor. Acaba nefse ve şeytana mağlup muyum, değil mi? 6. Kiramen katibin melekleri yaptığım işleri yazıyor. Hep sevap yazdırmamı bekliyorlar. Acaba başarılı mıyım, değil miyim? Herkes sağına baksın, soluna baksın. Melek var hepinizin sağında solunda. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun ayeti gereği. Bu melekler sizden bizden hep hayır yazmamızı yazdırmamızı bekliyor. Acaba yapabiliyor muyum? 7. Her doğan güneş her gün sabah bana bir gün daha ihtiyarladın, ahirete yaklaştın, ömrün gidiyor, ne yapıyorsun diye hatırlatıyor. 8.
Her sabah Azrail aleyhisselam o da kendisine biraz daha yaklaştığımı düşünmemi istiyor. Bunun için düşünceliyim deyince adam, ya imam desene bu sualler, sorgular her gün bize var. Meğerse biz ne derin bir gaflet içinde yaşıyormuşuz. Haberimiz yokmuş deyince İmam Şafii düşünceli diyor. Evet sen de düşün. Evet değerli cemaat. Peygamber Efendimiz'i hatırladık sallallahu aleyhi ve sellem ama biz ne yapıyoruz? Sabah akşam bunlar da bizim hatırımıza, aklımıza gelmeli. Allah Teala hepimize hakkı hak olarak görmeyi, hakka tabi olmayı, hakkın yanında yer almayı nasip eylesin. Batılı batıl olarak görmeyi, batıldan kaçınmayı, batıla karşı mücadele içerisinde olmayı nasip ve müyesser eylesin. Memleketimizi, milletimizi, bütün İslam milletlerini, memleketlerini görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, dahili ve harici şerlerden masun ve muhafaza eylesin. Başta ilk kıblemiz Mescid-i Aksa olmak üzere. Kudüs'te, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, Mısır'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, Myanmar'da, Filipinler'de vesaire. İslam diyarında kafirlerin, zalimlerin, tağutların tasallutuna düşmüş kardeşlerimizi de mansur ve muzaffer eylesin. Onlara da bizlere de gerçek manada dünya gözüyle şu Kur'an-ı Kerim ahkamının, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin hakim olduğu güzel günleri Cenab-ı Hak hepimize göstersin. Amin. Sıhhatler, afiyetler içerisinde nice veladet kandillerine, güzel günlere, güzel mevsimlere erişmeyi Mevla hepimize, ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatiha.